Hiçbir ihale komisyonu üyesini tanımıyorum. Hiçbir ihale komisyonuna da girmemişim. Hiçbir ihale komisyonuna da sonucun ne olduğuna ben sonradan duymuşum. Ve müdahale de etmemişim. Burada bütün müdür arkadaşlarım var şeyler. Bu belediye meclis üyesine ve bana çarşıda, sokakta kim bir şey söylerse bilin ki iftiradır, bilin ki çekemezlik. Çünkü biz güzel işler yaptık. Biz buraya selam aleyküm deyip geldiğimizde, o koltuğa oturduğumuzda hep fakir fukaranın yanında durduk. Hiç böyle kabadayılık yapanların yanında beni gördünüz mü? Kabadayılık yapanlara boyun eğdiğimi gördünüz mü?
Bütün arkadaşlar olarak buralardayız. Hatay'a 3. gelişim ve gerçekten Hatay yerle bir olmuş bir şehir. Birinci sırada Hatay, ikinci sırada Adıyaman, üçüncü sırada Maraş. Böyle bütün illerde böyle büyük bir felaket yaşanmış. Giderken Ağrı'dan gelen yardım tırımızı gördük. Arkadaşlar yardım getiriyor. Bunu da Elbistan'a göndereceğiz. Yardımlarımız devam ediyor. Bütün Türkiye'nin her tarafından vatandaşlarımız duyarlı bir şekilde yardımlarını gönderiyorlar. Allah hepsine razı olsun.
Tabii. Biz ilk önce başta sonra çadır başkanım.
Dur.